Minişler, Üvey Anne Part iki Final. Çok kötüyüm. Ben bir çocukları arayayım. Dıdıt dıdıt. Alo çocuklar, hadi hemen geliyorsunuz. Üvey anneniz hasta. Hemen. Tırın. Tamam baba. Dur. Ne dedi? Üvey annem hastalanmış. Hmm, ben de geleyim mi? Yok yok sen gelme. Tamam. Telefonu burada bırakabilir miyiz? Tabii ki. Buyur. Hadi biz gidiyoruz. Gelin. Ding dong. Ding dong. Ding dong. Çıkır. Hemen gelin. Üvey annenize göz kulak olun. Tamam baba. Bir kere de bağırmasan. Ona çok oturdunuz. Üf, tamam. Babaya üf denilmez. Neyse bir gözetleyeyim şuradan. Eminim hiç ama hiç ona iyi davranmayacaklar. <coughs> Yine mi siz geldiniz? Evet biz geldik. Bu arada özür dileriz. Ne için? Tokat vurduğumuz için. İftira olsa bile. Evet yalan söyledim ama sizi evden attırmak için. Ne? Olamaz. <coughs> Tamam ben ilaç getiriyorum. İlk defa birisi bana yardım ediyor. Buyur suyun. İç. <clears throat> Hadi gitsenize. Uyuyacağım. Hadi. Üf, tamam. Ha? Sen ne yaptığını sanıyorsun? <clears throat> Öf ne var? Çocuklarımı evden attırmak mı istiyorsun sen? Yo. Gözümün içine bak ve doğruyu söyle. Evet. Niye? Yani ben sana çok aşıktım. Aşıksan iyi davranacaksın. Delirdin mi sen ya? Parmak kadar çocuklara ne yapıyorsun? Bir de hasta değilsin, yalan söylüyorsun değil mi? Evet. Senden ayrılıyorum. Ne?
Nasıl? A- ayrılıyorum işte. Hemen git. Ama ben de size zaten bayılmamıştım. Zaten ben daha çok zenginim. İğrenç şeyler sizi. Yakında da bunları kovursun. Hemen git. Tamam be. Çocuklar gelebilirsiniz. O- oha. Tamam. <clears throat> Geldik. <clears throat> Şimdi özür dilerim. Sorun değil baba. <clears throat> Peki bana niye söylemedin saçan yalan söyledi? Kaç kere dedik baba. Tamam tamam. <clears throat> Çok yaşa canım benim. Sorun değil. <clears throat> Teşekkürler. Hadi hep birlikte karamellere gidelim. Evet, çok doğru baba. Hadi barışalım mı? Hı hı. Hadi. Ah, geldik. Ne? Geldiniz mi? Ay benim de evim yoktu. Ah, ne yapacağım ya? Ah. Kızım nasılsın? İyiyim anne. Ah, biz geldik. Ne oluyor be? Ah, babam her şeyi anlatsın. Biz buradayız. Anlat bakalım amcacığım. Ne oldu? Ay, benim evlendiğim var ya, çok kötü birisiymiş. Ee, anlatma anlatma istemiyoruz dinlemeyi. Biz burada yaşayacağız. Tabii ki. <gasps> Ay, çok iyi. <laughs> Ne, burada mı yaşayacak yaşayacağız? Evet. Evet. Yer var mı ki o kadar? Vardır ya. <laughs> Kocaman bir aile olduk. <laughs> Çok iyi ya. Sonunda artık biz de yaşıyorsunuz. Evet ya, biliyor musun? Ee, şey şu üvey anne var ya, taklit yapıyormuş. Hasta değilmiş. Oh, he, tamam. Biz onları konuşmayalım. Hadi gelin size çok güzel bir hazine göstereceğim. Evet. <laughs> Ay, üşüyorum, üşüyorum. Neden ayrıldı bu adam benden de ya? Çok pişmanım çocuklara yaptığım için. <laughs> Ya niye böyle bir şey yaptım ben ya?
Artık burada yaşayacağım. Dur telefonuma bakayım. Telefonum nerede benim be? Evde unuttum. Son.